Abi bugün yani aslında senin de malumundur ki şeytana birçok defa uyuyoruz. Yani yine onun destelerinden ve bizim içimize attığı kuruntulardan biri insana kendi kusurunu kabul ettirmiyor. Bunu göstermiyor. Aslında bu konuyu detaylandırmak istedim, seninle konuşmak istedim.
Yani birine genelde aslında onun iyiliği için, belki onun hayrına olacak bir noktada onu uyarıyorsun. Kardeşim bunu böyle yapmasan daha iyi olur diyorsun mesela. Ve belki de bu kusur diye bahsettiğimiz veya onda hani güzel görünmeyen bu hal belki de hem dünyasına hem ahiretine zarar veren bir noktaya varmış. Ama o bunun farkında değil. Çünkü insan genelde kendini dışarıdan seyredemediği için, kendini dışarıdan çoğunlukla göremediği için illaki birilerinin onu görmesiyle, yönlendirmesiyle bazı şeyleri anlayacak, idrak edebilecek. İşte burada şu var. İnsan neden kusur olduğunu kabul etmek istemez? Neden kendisindeki eksiği ya da hatayı kabullenmek istemez? Bugün aslında bunun üzerine biraz konuşuyoruz. Yani ben senin omzundaki ya da koynundaki ya da boynundaki yılanı, akrebi çekip alsam, sana zarar vermesini engellesem bundan dolayı bana teşekkür mü edersin?
Tabii.
Yoksa bana kızar mısın?
Tabii ki teşekkür ederiz.
Yani aynen böyle de ben de senin ruhunun, kalbinin, aklının, kısacası sonsuz geleceğinin zararlısı olan şeylerden dolayı seni uyarıyorsam, Malatyalıların dediği gibi seni ayıktırıyorsam, bundan dolayı bana kızman mı gerekir yoksa teşekkür mü etmen gerekir? Evet olabilir. Düşeriz, hatalar yaparız, tekrar ayağa kalkarız, inişlerimiz çıkışlarımız olur bu hayatta. Zaten bu hayatın rutin grafiği bu. Yani her zaman yüksekte olmazsın. Bazen düşeceksin, bazen kıvranacaksın, çırpınacaksın, incineceksin, kırılacaksın. Evet kusurlarımız olacak, hatalarımız olacak. Hayatın zaten tamamı böyle. Yani her zaman aynı kalsa zaten meleklerden bir farkımız olmaz. O zaman da içinde yaşadığımız kainattaki şu imtihanın bir anlamı kalmaz. O sebepten evet hatalarımız olacak, kusurlarımız olacak. Bu kusurlarımızı, hatalarımızı da biraz evvel dediğim gibi dışarıdan kendimizi gözlemlememiz çok mümkün olmadığından elbette sevdiğimiz, iyi niyetine inandığımız güzel kardeşlerin, güzel dostların uyarılarıyla göreceğiz bunu.
Tabii.
Doğru mu? Başka türlü nasıl anlayabiliriz ki? Yani ben şöyle kendimden biraz dışarı çıkıp bir bakayım geleyim. Hani böyle bir durumumuz çok söz konusu olmuyor.
İnsan zaten yaratılışında abi kendini kusurlu görmek istemiyor.
Hatta buna çok ilginç bir örnek. Şimdi bazen bir düğünde bir yerde hani işte o düğünle ilgili video kayıtları alınır ya, çekim yapılır ya hani.
Evet.
Şimdi kaydı alıyor, diyor ki lan burada nasıl böyle davranmışım ya diyor mesela. Çünkü niye? O anda ne yaptığını göremeyebiliyor. Bak değil mi?
Dışarıdan görüyor.
Mesela ama kameranın karşısına geçip bir şeyleri kayıt altına aldıktan sonra izleyince aa ya diyor ki Allah Allah ben burada niye böyle davrandım ki ya diyor mesela. Çok basit eylemlerinden bile bazen utanabiliyor ya da ne bileyim işte bunun bir hata olduğunu düşünebiliyor. Halbuki belki o an için o kendisine en normal gelen eylemdi. En doğal eylemdi. Ama dışarıdan kendini gözlemleme fırsatı buldu o kamerayla. İşte senin kusurunu, hatalarını, yanlışlarını dile getiren, gerçekten bunu senin sonsuz istikbalin için, yani ahiret hayatın için, yani Allah'a daha güzel kulluk yapabilmen için, Resulullah Efendimizin aleyhissalatü vesselam Ümmetliğine yakışır bir tavrı kazanman için eğer birileri yapıyorsa, senin çevrende sana kusurunu söylüyorsa, hatanı söylüyorsa ve bunu düzeltmen için seni ikaz ediyorsa, ya bence bu güzel algılanmalı, güzel karşılanmalı. Çünkü neden? Allah razı olsun ki bu arkadaşım benim nefsimin enaniyete, kibre, firavunluğa, kısacası Allah'ın memnun olmadığı bir tavra gitmeme engel oldu o arkadaşımın tavrı. Doğru mu? Ha, insan böyle bakınca dediğim gibi teşekkür etmeli, buna kızmamalı. Şimdi de işin ilginç tarafı Hazreti Yusuf Efendimiz'i biliyoruz değil mi? Bir peygamberi âlişan ki elhamdülillah. Öyle şerefli, öyle iffetli, öyle ahlaklı bir peygamber. Hatta Allah Azze ve Celle Kur'an'da ahsenül kasas diye, yani kıssaların en güzeli diye kendisini anlattığı, hikayesini anlattığı, yaşadıklarını anlattığı bir Yusuf peygamberi görüyoruz ki subhanallah, böyle bir delikanlı, böyle pırlanta gibi bir delikanlı. O bile şöyle diyor ya, ben nefsimi temize çıkarmam çünkü o devamlı kötülüğe sevk edebilir. Böyle bir durumu var. İlla ma rahime Rabbi, yani Allah'ın rahmeti merhameti olmazsa ben o nefse güvenmem diyor. Ya Yusuf Efendimiz gibi aleyhisselam pırlanta gibi bir adam bunu söylüyorsa, yani kendi nefsine pay çıkarabiliyorsa, bir hatam kusurum olabilir diyorsa, kıyas var önümüzde. Yani Allah'ın sevdiği, şerefli kıldığı, her bir halini koruyup gözettiği, her an kendisine lütfuyla keremiyle muamele buyurduğu, referansı Allah olan bir delikanlı ne diyor? Ben nefsimi temize çıkarmam diyor. Ben kendime güvenemem diyor. Özeti bu. Allah'ın merhameti olmazsa ben bunu yapamam. Böyle bir iddiada bulunamam. O halde ben düşünüyorum. Ben Yusuf Efendimiz gibi bir ahlaka, bir erdeme, bir duruşa, bu bağlamda Allah korumasına gözetmesine bir peygamber gibi sahip olmadığıma göre ben hayli hayli nefsimdeki bir kusuru, bir hatayı, bir yanlışı kabullenmek zorundayım. Kabul etmek durumundayım. Başka bir alternatifim yok. Çünkü neden? Olabilir ya. Benim zaten olayım tam olarak bu. Zaten tamamen kusursuz olmamız, önceki videolarda da Mükemmel Değilsin adlı videomuzda da kardeşler isterlerse oraya da bakıp detaylarını görebilirler. Evet tabii ki. Yani tamamen kusursuz olmamız, mükemmel olmamız mümkün değil. Ama eğer gayret edersek, çaba gösterirsek, yani bu mücadeleyi verirsek işte Allah bundan hoşlanıyor. Bazen de şu hayatta ne tesadüf olabilir ki? Ne rastgele olabilir ki? Öylesine olabilir ki. Yani bir yaprak bile, hep söylüyoruz, Allah'ın ilminin dışında düşmüyor. Bir yaprak, hani gündelik hayatta böyle rutine kurban ettiğin, hiç takılmadan ha yaprak mı düşüyor deyip şaşırmadığın o yaprağın eylemi bile Allah'ın kontrolü altında gerçekleşirken sence Allah'ın şereflisi, yeryüzünde kendisine muhatap aldığı, yaratılmışlar içerisinde en şereflisi tayin ettiği, aklıyla, ilmiyle, iradesiyle, şuuruyla donattığı bir insanın eylemini nasıl öylesine veya rastgele bir hayat modeline havale edebilir? Ya da nasıl bir rastgeleliğe havale edebilir? Hı?
Evet.
Mümkün mü böyle bir şey?
Değil.
O halde benim kusurumu, hatamı söyleyen bir kişiyi belki o an Allah karşıma çıkarıyor. Belki benim doğruları bulabilmem için o tavsiyeyi, o nasihati belki Allah yaptırıyor.
Belki şu an bu videoyu izleyen kardeşe de bu videoyu izlettiren Allah'ın o kardeş için de bir amacı vardır, bir gayesi vardır ki onu da Allah yaptırıyor. Bizim imanımız, inancımız böyledir. Yani Yusuf Efendimiz'i konuştuk ya hani, böyle büyükler bile demiş ki ben kusursuz olamam, hata yapabilirim, yanlış yapabilirim, nefsimi temize çıkarmam, Allah'ın şefkati merhameti olmasa. Ben kimin, finalde bir başkası kim yani? Şimdi Hazreti Resulullah Efendimiz'e bile baktığınız zaman sallallahu aleyhi ve sellem, bir gün hatta bununla ilgili bir gün bir namazda fazladan bir rekat kılıyor. Sahabe diyor ki ya Resulallah hani bu böyle mi olacaktı diyor. Yo diyor, ben yanlış yaptım diyor. Yani onu yanlış kıldım, fazladan kıldım diyor. Açıktan bunu söylüyor mübarek Efendimiz yani sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ben birisi bana zaman yani kardeşim bak burada böyle bir hatan olabilir, bir yanlışın olabilir ve bu senin Allah korusun ayağını kaydırabilir. Sonsuzun elinden kayıp gitmesine sebep olabilir. Yani küçük bir şey demeyeceksin. Ne var ki buna demeyeceksin. Ya zaten bütün o cehennemi eylemler, bütün o imanımızın tabiri caizse elimizden kayıp gitmesine sebep olan eylemlerin başında o küçük gördüğümüz bakış açıları yatar. Ne var ki ya bununla ne olacak, şununla ne olacak, onunla ne olacak derken üstadımızın da bir ifadesi var rahimullah, burada çok hoşuma gider. Her günahta küfre giden bir yol var. Evet bu böyle. Resulullah Efendimiz buyuracak sallallahu aleyhi ve sellem, kişi bir günah işlediğinde kalbinde bir nokta oluşur. Her günah işlediğinde o noktalar artar ve artık kalp kararır, katılaşır buyuruyor. Allah Allah. Zaten demek ki bizim hayatımızda alemimizi, kalbimizi, ruhumuzu karartan, kirleten, zehirleyen birçok denklemin, birçok örneğin içinde yaşıyoruz. Yani bunlardan etkilenmemiz mümkün değil. Hani öyle bir söz var ya eskilerden, üzüm üzüme baka baka kararır. Bence mümin de mümine baka baka nurlanır. Yani bu iş böyledir. O yüzden bir arkadaşın güzel tavsiyelerini veya Allah için sana işte daha doğrusunu yapman noktasındaki uyarılarını, ikazını neden Allah Azze ve Celle'nin sana bir ikramı ihsanı olarak görmüyorsun da ya sen önce kendine bak, senin hiç mi hatan kusurun yok, dinimize küfreden Müslüman olsa gibi örneklerle çoğaltıp hemen bir avukat gibi nefsini savunmaya geçiyorsun. İşte burada bile hani şunu anlamamız çok mümkün. Tam olarak eğer böyle bir tavır takınıyorsak bil ki hemen bunun geri planında şeytan pusuya yatmış ve sana şöyle diyor. O da senin gibi, onun da hatası var, onun da kusuru var. O yüzden ona da saldır, ona da sataş, onun da kusurlarını bul gibi ne yapıyor? Karşılıklı birbirimize düşmanlık etmeye sebep, belki kalplerimizin birbirine soğumasına sebep zaaflarımızı açığa çıkartarak ne yapıyor? Bizi birbirimize düşman ediyor.
Aslında diğer yolda ne vardı? Tam tersi düşündük. İşte hatamı, kusurumu kabul edeceğim.
Hı hı.
Ona yönelik olarak istiğfarımı edeceğim. Umulur ki rıza ilahi kazanacağım. Ama tam tersi düşününce hem bir düşmanlık sebebi oluyor bu.
Tabii. Hı hı.
Hem de senin de az önce bahsettiğin gibi aslında artık nefsini ilahlaştırma yoluna gidiyor.
Ya bir de farkında olmadan yavaş yavaş biriktirdiği hata ve kusurlarla sonsuzuna Allah korusun Mevlasının razı olmayacağı, memnun olmayacağı bir sermaye de biriktirmiş oluyor. Zaten şeytanın hani kendi kusurlarımızı ve hatalarımızı göstermemek istemesindeki en büyük amacı nedir? Tevbe ve istiğfar yolunu kapatıp Allah'ımızın memnun olacağı bir tavra, onun kapısına gideceğimiz bir yolculuğa veya bir yönelime girmemizi istemiyor şeytan. Zaten mesele bu. Yani kusurlarını itiraf ettirmiyor. Çünkü bir adam kusurunu kabul etse tevbe ve istiğfar edecek, belki ondan vazgeçecek. Yaptığı yanlışın farkına varacak. Hani birçok hikaye dinliyoruz mesela. YouTube'da da var, başka mecralarda da izliyoruz. Adam diyor ki bunca yıldır diyor veya başka bir hanımefendi kim olursa bir hikaye anlatırken dönüm noktası olarak bundan bahsettiğine çok rast gelirsin. Yani bunca yıldır yaptığım şeyin farkında değilmişimle başlıyor. Hayatındaki başarılı hikaye anlatırken. Anlatabiliyor muyum? Yani bir dönüm noktam oldu. Bu zamana kadar şunu fark etmediğimi fark ettim diyor mesela. Şurada hata yaptığımı, şurada yanlış yaptığımı fark ettim diyor. Bak dikkat ediyor musun? Bir yanlışın, bir hatanın farkında olmak dünyada bile bir başarıyı, belki güzel bir hikayenin yazılışını beraberinde getiriyor. Hani iş sadece bu tarafta da kalmıyor. Eğer sen hatanın yanlışının farkına varırsan, hani daha kaliteli, daha standartları yüksek bir ahiret ve bir dünya hayatını elde etmiş olacaksın ki elhamdülillah Zülcenaheyn, yani iki kanatta da hayırlar, marifetler, güzellikler, kazançlar elde eden bir adama dönüşeceksin. Şimdi adama bu denir yani, anladın mı? Bazen öyledir işte. Yani biz birilerinin bize uyarılarını gerçekten belki doğru anlamıyoruz. Belki de yaşantımızda hep böyle yanlış tecrübelerimiz oldu, hatalarımız oldu. Ne bileyim hep belki de birilerinin etrafımızda bizdeki kusuru ifşa ederek bizi küçük düşürmek isteyişi, belki ne bileyim zayıf noktalarımızı yakalayıp bizi alt etmeye çalışarak belki o içlerindeki hainliği, belki o kini kusmanın bir yoluydu belki. Bunları da çok görünce tabii ki bazen de hani anlatabiliyor muyum? Bazen de insan hani şunu düşünmüyor değil. Ya tamam belki bu durum var, bunu böyle anlamalıyız dediğiniz gibi abi Muhammed abi, Yusuf abi güzel söylüyorsunuz. Evet kusurumuzu hatamızı kabul edelim ama etrafımızdaki herkes aynı değil ki. Hadi gel ona üstadın bakış açısıyla bir cevap verelim elhamdülillah. Evet, eğer amacı gerçekten rızayn lillahsa, senin hata ve kusurlarını sırf sonsuzunu ve dünyanı daha güzel kılabilirsin diye sana uyarıyla yapıyorsa o arkadaşın, dostun, elhamdülillah başımız gözümüz üstüne. Tamam, buraya bir alacağız. Zaten eğer karşıt bir tavır, yani kötü bir niyetle, hain bir niyetle, kısacası sana zarar vermek niyetiyle bunu yapıyorsa üstadımız ona da diyor ki benim sahibim Allah'tır bilmana. Yani biz ona havale ederiz.
Peki onu nasıl anlamalıyız abi? Bizim bir insanı gerçekten Allah rızası için bizi uyardığını veya tam tersi cihette kuyumuzu kazmak diyeyim tabiri caizse, yani herkese kusurlarımızı herkese göstermek adına yaptığını nasıl anlamalıyız yani?
Şimdi şöyle zaten yani bir adama kusurları söylemekteki gaye, mesela tutup bir adama her gün senin şöyle kusurun var, böyle kusurun var, hatan var, yanlışın var, bak ayağını denk al demezsin. Zaten o arkadaşının dikkat edersin ki hayatında İslamca bir yaşayışı var, bir modeli var, bir duruşu var. Kendisi kendi hayatında elhamdülillah Allah ve Resulüne benzemek, kısacası onları memnun etmek, rızalarına uygun bir şekilde bir hayat modeli oluşturmak için bir gayret içerisinde görüyorsundur. Senin de buna uygun olmayan hallerin o adamların filtrelerine takılır ve ona göre harekete geçerler. Ve onların genelde çıkış noktası şudur. Senin bir hatanı, bir kusurunu veyahut işte senin zararına, hem dünya hem ahiret zararına sebep olacak noktayı onlar zaten buradan yola çıkarak belirlerler. Yani kardeşim mesela bunu yapmamalısın, bu ticareti bu şekilde, çünkü Allah ve Resulü olsaydı bundan razı gelmezdi deyip seni Allah'ın razı olacağı yönlerde uyarırlar. Allah'ın memnun olacağı bir statünün, tabiri caizse bir yaşamın adamlığına seni itmek için bunları konuşurlar. Ama diğerleri genelde dikkat edersen kendilerine seni rakip gördükleri için zaten bunları fiilleriyle, eylemleriyle ne yaparlar? Hani Allah'ın ve Resulünün memnun olacağı bir tavra değil de daha çok kendilerinin gerisinde bırakacağı bir adamlığa itmek için bunu da şöyle yaparlar genelde. Ya kardeşim öyle ama çünkü orada şey devreye girecek. Ben devreye girecek. Bak ben öyle yapmıyorum. Ya bir defa burada hani Hazreti Ömer Efendimizin bir sözü var radıyallahu anh, der ki bir defa senin diyor kendi kusurlarını görmen, yani kendine bakıp kendi kusurlarını görmen ki görsen başkalarının kusurunu sana göstermez bile diyor. Burada da zaten şunu anlıyoruz. Yani bir adam evet gerçekten iyi niyetliyse elhamdülillah. Yani kendisindeki kusur ve hataların farkında olmakla beraber senin daha iyi olman için mücadele eder. Ama bir adam senin iyiliğine konuşmadığını, kötülüğüne konuştuğunu, kusur aradığını düşünüyorsan burada zaten bir aşağılama politikası içerir ki genelde kendisiyle ilgili benli cümleler kurmaya başlar. O ayrımı öyle yaparız. Çünkü niye? Her defasında onun karşısına bir ben koyar. Toplumun içinde, ha bu bazen densizlikle de ilgili olabilir, onu söyleyeyim yani. Hani ortam görmemiştir, bu işin edebini bilmemiştir, tamam o kabulümüz. Ama bunu sıkça yapıyorsa ben o adamın da iyi niyet aramam. Yani benim bir kusurumu, bir hatamı görüp toplum içinde burada konuşsun. Ya hayır, bunu böyle yapamazsın. Ki bunu eğer kusurlarımı, hatalarımı, yanlışlarımı bana güzel bir niyetle, güzel bir ortamda, güzel bir zamanlamayla, herkesin içinde de bak ben bunu biliyorum deyip, yani nefsimize hiçbir şekilde pay çıkarmadan, kendi kimliğimizi ön plana çıkarmadan yapılmış bütün tavsiyeler elhamdülillah samimiyet içerecektir. Yani birine gerçekten faydalı olabileceğimizi düşünüyorsak ya da fayda sağlamayı düşünüyorsak, bir hatayı, bir yanlışı, bir kusurunu kardeşimizin hani söyleyip hatırlatıp daha iyi olabilmesi için eğer onu destekleyeceksek, ona omuz olacaksak Resulullah Efendimizin yaptığı gibi yapmak zorundayız sallallahu aleyhi ve sellem. Her zaman dediğim gibi nasıl ki her konuda bir uzman görüş arıyoruz. Yaş tahtaya basmamak için bütün yolları deniyoruz. Ya Allah'ın dinini yaşarken, o dine uygun güzel ahlakı da sergilerken burada rol modelimiz kim? Kim abi?
Resulullah Efendimiz.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Resulullah Efendimiz var ya. O ne yapardı? Bir mecliste kardeşlerinin hatalarının, kusurlarının, yanlışlarının olduğu gördüğü zaman ne yapardı? Bireysel olarak onlara seslenmezdi. Toplumun geneline konuşur. Herkes kendi payına düşeni alırdı elhamdülillah. Ve yahut o kardeşin bir hatası varsa onunla birebir de konuşur. Samimane bir dille anlatır ve o olayın mesela yaptığı yanlışın karşısına doğruyu koyarak anlatırdı. Bu çok önemli. Yani bunu yapıyorsun, yanlış. Sorulduğunda neden ya Resulallah? İşte demezdi. Çünkü derdi, gerekçelerini anlatır, mantıkçalarını anlatır. Allah'ın memnun olacağı çerçeveyi önüne koyar ve kalbinde, ruhunda bir tatmin meydana geldikten sonra o adam da zaten istemeden de olsa ya da isteyerek de, çünkü nefse ağır gelebilir, kabul ediyor. Ha çünkü niye? Geldi Resulullah Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem zina yapmak için izin isteyen bir delikanlı geldi ya. Bir delikanlı geldi. Resulullah Efendimiz ona demedi sen ne kadar ahlaksızsın, ne kadar şöylesin. Hatta sahabe bir tedirgin oldu, kızdı, sinirlendi. Nasıl bu peygamberimizle böyle konuşur diye.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gence gerekçeleriyle beraber anlattı. Dedi ki işte annen olsa razı gelir miydin, o olsa razı gelir miydin? Kendisine gerekçeler. Bir empati yapma, kendini onların yerine koyma ve bununla beraber aslında toplum psikolojisine, insan psikolojisine bakan detaylarda da Allah Resulü'nün ne kadar hassas yaklaştığını, insan psikolojisine ne kadar iyi anladığını, bunu yaparken de ne kadar hassas bir dil ve üslup içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Yani birinin, bir kardeşimiz gerçekten iyiliğini istiyorsak, yani kusurlarını, hatalarını söyleyelim, o daha iyi bir adama dönüşsün inşallah. O benim can yoldaşım, kardeşim, dostum diyorsak bunu yapmanın da Resulullah'a benzemesi gerekiyor. Ha bu arada işte mesele tam olarak bir kardeşimin gerçekten iyiliğini istiyorsam Resulullah'ın iyiliğine benzemeli o. Onun yaptığı gibi olmalı ki bu bir iyi niyet, bu bir güzel niyet, bu bir hayır niyet olarak elhamdülillah kardeşimizin kalbine gönlüne dokusun. Burada bir sır geldi, hazırsan veriyorum kalbime gönlüne geldiği gibi. İşte orada senin o uyarının iyi niyetini, güzelliğini, hayrının tesirini de elhamdülillah yaptıracak olan kim? Hazreti Allah'tır. Orada Resulü gibi yaparsan o uyarınla elhamdülillah tesir edecektir. O kardeşin de bunu güzel anlayacaktır.
İnşallah. İnşallah abi.
Ne yalan söyleyeyim. Yani bu kişinin o andaki samimiyetinden, sesine yüklediği duygudan, tondan, tınıdan da bence anlaşılır. Ha denilebilir ki abi bunu çok profesyonel yapıp hissettirmeyenler de var. Dediğimiz gibi orada da sahibimiz Hazreti Allah'tır. Ona havale ederiz. Yani dediğimiz gibi birincisi, eğer bunu böyle söylerse, benim kusurumu, hatalarımı söylerse bir kişi, bir elhamdülillah benim enaniyetli olmamdan, kibirli bir kul olmamdan, kısacası Rabbimin memnun olmayacağı bir adamlıktan beni korumuş olur ki Allah ondan razı olsun derim, dua ederim. Karşısında yanlış bir şeyi iyi niyetle değil de kötü niyetle gerçekten benim ayağımı kaydırmak için konuşuyorsa orada da Allah tarafındaki gazabını çekice, çileyi, ahiretteki hesabını şişirecek işler yaptığı için orada da yine biz kendisine dua ederiz. Allah seni de affetsin, sana da acısın, merhamet etsin. Çünkü şu an ancak bu kadar olur dedirtecek bir sonsuz suikastı gerçekleştiriyorsun kendi adına deriz yani. Kasidelerden birinde vardı böyle yıllar evvel, böyle gönlüme geliyor. Açan çiçeklere meyve verilmiyor Resulullah'sız. Hak'tan gelen derde deva bulunmuyor Resulullah'sız. Allah Allah. İşte bütün mesele bu. Anlatabiliyor muyum? Yani şu hayatta ne yapıyor olursan ol, Resulullah gibi ol sallallahu aleyhi ve sellem. İşte o zaman açılmayan kapılar açılır. O daralan gönüller inşiraha erer. Elhamdülillah ümitsizliğe düşmüş nice ufuklar, nice zihinler, nice kalpler elhamdülillah sonsuz ahiret gibi, sonsuz hayat gibi, cennet gibi bir ümitle, bir manayla kuvvet bulur. Elhamdülillah.
İnşallah.
Ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.
El Fatiha.